Baktı ve Erol abi ilçe başkanı her gece bir de beni arıyor. Program yeni bitti başkan olarak karşınızda olmaktan büyük bir onur duyuyorum. Ben yağmurlu bir havadaydı ve o yağmurda ıslan. Öncelikle Başiskele hemşirerime teşekkür ediyorum. Çünkü üç günlük bir süreçte Cumhurbaşkanımız gelince Başiskele
Seçime katılan kümeler var. Bir Cumhur İttifakı, bir de Millet İttifakı denen küme var. Seçim demokrasilerin en önemli aracıdır. Seçim varsa demokrasi var. Dolayısıyla demokrasilerde millet egemenlik hakkını seçim zamanı seçmek suretiyle vekil belirler, ona emanet eder. Bu millet sezgileri güçlüdür. İş yapanlara emaneti verir. Bu ülkede iş yapan var, söz üretenler var. İş yapanlar Cumhur İttifakı'nda, onun başında da Recep Tayyip Erdoğan var. Dolayısıyla vatandaşımızı aydınlatırken laf üretenlere değil, iş yapanlara destek vereceğiz. Ülkemizin geleceği için, iki bin elli üç Türkiye'si için ve gene atalarımızın Anadolu'ya gelişlerinin birinci yılı iki bin yetmiş bir için bu ülkede zemin oluşturmak istiyorsak iş yapanlara emaneti teslim etmek mecburiyetindeyiz. Bizim hayallerimiz var. Hayalci değiliz. Ama Türkiye için hedeflerimiz var. Bu hedefleri sizden aldığımız güçle gerçekleştireceğiz. Bu konuda kararlı mısınız? Kararlı mısınız? O halde durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. E siz tamam diyorsunuz, bu iş bitmiş. Bunları burada bulunmayanlara anlatalım.
Kıymetli arkadaşlar, bu güzel günü sizlerle ölümsüzleştireceğiz. Sizleri fotoğraf karesine davet ediyoruz.
Şimdi bir daha alalım, şimdi bir daha alalım. Bu da güzel, devam.